Çin'den herkese merhabalar. Burada bir Xiaomi bayisindeyim ve Xiaomi'nin yeni SUV'si bu yılın 2025 yılının ortasında müşterilerle buluştu. YU7 modeli. Bu model ilk tanıtıldığında bir saat içerisinde, yaklaşık bir saat içerisinde 300 bin sipariş aldı. Bu da Xiaomi'nin yeni kurduğu fabrikanın tüm üretim kapasitesinin bu araçla dolması demek. Tüm özellikleri, araç içinde kullanılan malzemeler, satış rakamları, aracın fiyatları hepsini paylaşacağım. Şimdi çok hızlı bir şekilde size bu güzel aracı tanıtayım. Birlikte içine dışına bir bakalım neler sunuyor. Dış dizaynı arabanın oldukça estetik, sportif, yeni Çinli elektrikli araç müşterilerine yönelik olarak tasarlanmış. Spor dinamik bir görünümü var. Jantlarından tutun işte ön dizaynını da şu şekilde göstereyim. Bakın aerodinamik elemanlar var. Buraya koymuşlar. Fren sisteminin soğutulmasına katkı yapan boşluklar var. Aynı şekilde buradan hava girişi sağlanıyor. Yukarıdan çıkıyor. Yukarıda gördüğünüz gibi lidar sistemi var. Güzel özelliklere sahip. Bakın burada motor kaputunu açmak için bir düğme kullanmışlar. Buna bastığınız anda motor kaputu kendiliğinden açılıyor. Tabii motor kaputu diyorum ama içinde motor falan yoktur. Burada devasa bir saklama ünitesi var. Birçok şeyinizi buraya sığdırabilirsiniz. Oldukça güzel. Yani yaklaşık 80-90 litre hacme sahip. Kapatmak için motor kaputuna bu şekilde ufak bir baskı yapmanız yetiyor. Şöyle yapayım. Hoppa, bakın. Aynen bu şekilde tekrardan kapanıyor. Kapı kollarını böyle saklamışlar. Buraya bastırıyorsunuz. Kol içeriye doğru giriyor. Sonrasında elektronik bir düğme vasıtasıyla buradan kapıyı açabiliyorsunuz. Çerçevesiz kapılar oldukça şık. Aynı şekilde arkada da bu özellik mevcut. Çerçevesiz kapılar. Şöyle biraz da arkadan görünüşe gidelim. YU7 Max. 4-5 tane sürüş modu sunuyor araba. 4-5 sürüş modu içerisinde en yükseği Sport Plus, 690 beygirlere kadar arabanın gücünü çıkartabiliyorsunuz yazılım üzerinden. 3.2 saniye diyebiliyorum hızlanmasını. 3.2 saniyede Sport Plus modunda bu canavar hareket ediyor. Şuradaki düğmelerle bu bagaj koltuklarını %100 yatırabiliyorsunuz ve tamamen düz bir ortam oluşuyor. Tahmin ediyorum 809 litrelik bir yükleme alanı var. Bu şekilde oldukça avantajlı. Gördüğünüz gibi bakın kademe falan yoktur.
Burada bir 12 volt 180 watt çıkış var. Tekrardan düğmelerimizi basarak koltukları geri alalım. Bagajı kapatalım ve içeriye geçelim. İçeride çünkü bizi hakikaten güzel bir mekan bekliyor. Ondan önce şunu da göstereyim. Bakın burası dokunmatik olarak şarj kapağını açabiliyorsunuz. Aynı şekilde DC AC şarj ünitesi burada mevcut. Hemen kapağını kapatalım. Şuradaki düğme vasıtasıyla tekrardan o kapağı da yerine yerleştiriyoruz. Jantlar, yan görünüm az önce bahsettiğim gibi oldukça şık, sportif, dinamik çizgilerden oluşuyor. Baya baya şık. Şimdi içeriye geçelim hep beraber. Bu arada kapatmadan şunu söyleyeyim. Soft close var. Vakumlu kapılar. Arabanın içine geliyorum. Bu en yüksek donanımı bu arada. 330 bin yuan. En düşük donanımlar şurada sergileniyor. 250 bin yuan'dan başlıyor. Yani en düşük donanımdan en yüksek donanıma geçtiğiniz zaman 250 bin ile 330 bin yuan arasında bir para ödüyorsunuz bu araca. O da şu anda Türkiye'deki kurla hesapladığımızda bu aracın fiyatı burada Çin'de yerli üretim avantajı tabii çok büyük. Xiaomi'nin kendi teknoloji altyapısının olmasının avantajı çok büyük. 1,5 ile 2 milyon arasında bu araca sahip olabiliyorsunuz. Yani 3.2 saniyede hızlanan bir arabayı burada Çin'de 2 milyon liraya alıyorsunuz ve donanım seviyesi hakikaten çok çok üst düzeyde. Hemen şöyle kısaca tanıtayım. Bakın her yer tahmin edilebileceği ve bekleneceği gibi yumuşak materyallerle kaplanmış arabanın iç trimleri. Burası Alcantara, süet bir malzeme. Koltuklarımız tabii ki elektrikli, soğutmalı, ısıtmalı ama burada bakın görüyorsunuz bir düğmeyle Zero Gravity Seat oluyor. Yani bu ne demek? Araç, şöyle göstereyim eğer üzerinde, evet şuna bakın.
正在进入零重力，请注意安全。
Zero Gravity Seat olacak bir dokunmayla. Yani bu şekilde yatabileceğiniz konuma geliyor koltuk. Dediğim gibi bir dokunuşla bunu tekrar tekrar çeşitli düğmelere basarak yapmak zorunda değilsiniz. Tekrardan eski konumuna getirelim ve içine oturalım.
正在恢复驾驶位置，请注意安全。
Evet. Şu anda da eski konumuna geliyor. Direksiyonu falan da yine kendi otomatik ayarlıyor. Evet, şimdi yerimizi alalım. Yalnız ben oraya yerimi alınca biraz size göstermekte zorlanabilirim. Burada boydan boya bir dijital ekran var. Müzik, navigasyon, head-up display tarzında diyebilirim. Ortada işte spor modunun görüntülerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın mesela buradan spor modunu değiştiğinde yukarıya bakın. Bu yeni başlangıç seviyesinde kullananlar 367 rakamını gördünüz mü? 367 beygir. Normal 633'lük beygir kullanım modu. Bu ayarlanabilir. Her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. 618 beygir spor modu ve 690 beygirlik Spor Plus modu. Aynı şekilde bu düğmeye bir defa bastığınızda direkt Spor Plus'a zıplayabiliyorsunuz.
Her yer güzel, donanımlı malzemeler, yumuşak giydirme, cesaretli renkler olarak söyleyeyim. Bakın burada mesela turuncu renk kullanmış. Tavan tamamen alkantara ve boydan boya bir sunroofumuz var mevcut burada. Yine alkantara yastıklar. Gördüğünüz gibi detaylara dikkat etmişler hep. Krom kaplamalı hoparlör çıktı yuvaları var burada mevcut. B sütununu göstereyim.
下车时，请 携带好随 身物品，避 免遗落。
Yine aynı şekilde hep yumuşak malzemeyle giydirilmiş, hep alkantara, çok yumuşak, Çinli müşterilerin beğeneceği şekilde çok çok yumuşak koltuklar kullanılmış. Kelebek ön kol dayama ünitesi. Soğuk sıcak özelliği yoktur ama soğuk sıcak özelliği arkada, onu da göstereceğim. Bakın burada şey aldığınızda düğmeye basıyorsunuz. Cup holder'lar yükseliyor. Bastırdığınızda içeriye giriyor. İki tane şarj ünitesi var burada, 50'şer wattlık. Ortada büyük 13-14 inçlik bir ekranımız var. Biraz da arkaya geçelim. Arkaya göstereyim. Bakın yine aynı şekilde her yer alkantara, yumuşak giydirme. Bütün hoparlörlerin bu kapakları krom kaplama. Her yer yumuşak giydirme. Sadece şu en alttaki parçaları kalıptan çıkmış şekilde bırakmışlar. Bir de şu kapı içine. Onun haricinde her yer yumuşak giydirme. Şimdi arkaya gelin, orada da çok güzel özellikler var. En önemli özelliklerden biri tabii ki after sales, yani satış sonrası ürün olarak alabileceğiniz Xiaomi tabletler araçla %100 uyumlu. Burada istediğiniz gibi navigasyon, film vesaire her şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi işte TikTok'tur, filmdir, kendi istediğiniz uygulamalardır. Buradan istediğiniz her şeyi ayarlayıp seyredebiliyorsunuz. Burada bir güzel bir özellik daha var. Arka koltuklar elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Masaj, ventilasyon, klima vesaire yoktur. Isıtma var sadece. Onları da buradaki buradan alınabilir tablet vasıtasıyla istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Bakın. Buradaki özellikleri göstereyim size. Ayrıca burada arka şu klima ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Bakın mesela açtım. Üflemeye başladım. Nereye üflemesini istediğinizi, üfleme gücünü, bunların hepsini istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz buradan. Sonrasında koltuk ayarlarını burada yapabiliyorsunuz. Bakın koltuk ısıtması var. Burada istediğiniz gibi koltukları ısıtabiliyorsunuz. Navigasyonunuzu yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Müzik ve diğer ayarlar. Hakikaten oldukça donanımlı güzel bir araba ama açıkçası ben bir şeyi tam olarak kabul edemedim. Bu arabaya arka koltuk masajı da gidermiş ama yapmamışlar.
Arkada bir de söylemeyeden geçemeyeyim. Şu olay var. Bakın, elektronik olarak kapıyı açma düğmesi var. Yasal kurallar gereği burada mekanik olarak da açma bölümü var. Çünkü biliyorsunuz Çin'de özellikle birkaç defa yangın çıktı. Araçlarda içten kapıyı açamadılar. Şu anda onunla ilgili bazı yasal yükümlülükler yeniden güncelleniyor. Bastığınızda kapı sadece açılıyor. Yani gitmek size kalmış. Bazı diğer üst düzey Çinli SUV'lerde bastığınız zaman dışarıdaki sensörüyle birlikte kapı tamamen açılıyor. Evet, Xiaomi az önce bahsettiğim gibi teknolojik üstünlükleri, Çin'deki yerel maliyet avantajları, kurduğu ekosistem bakımından hakikaten güzel bir atak yaptı. Ve şu anda bu segmentte, B segmenti SUV'de Çin'de açık ara satış lideri. Aylık bildiğim kadarıyla yaklaşık 150 bin araç satıyorlar. Bu YU7 modelinden 150 bin tane satılıyor ayda. Açık ara pazar lideri, büyük bir başarı yakaladı Xiaomi. Bakalım sonunda bunu götürebilecekler mi? Ama ben başarılı olacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü ciddi hazırlanmışlar. Yani Çinliler, Çinli elektrikli araç üreticileri özellikle korona zamanında, belki biraz daha öncesinde ciddi şekilde hazırlanmışlar elektrikli araç segmentine. Belki biliyorsunuzdur, Çin'de şu anda elektrikli araçların piyasa oranı %50'lere geldi ve çok hızlı bir şekilde geçeceğini tahmin ediyorum. %60, 70, 80'lere burada artık kimse benzinli araba almak istemiyor. Bu arada burada binek araçların tümü benzinli, dizel binek araç yok. Evet, Xiaomi'den anlatacaklarım, sizlere göstermek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlara siz de lütfen yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, dağıtmayı unutmayın. Bu Xiaomi ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Fiyatı nasıl? Xiaomi'nin yaptığı bu atakla ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Güle güle.